Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, biliyorum canlı yayında sizlere ufaktan anlattım ama daha detaylı bilgi vermek istiyorum sizi bilgilendirmek adına. Evet arkadaşlar, şimdi Fethi abimle beraber e, burada işe başladık. Daha doğrusu işin başını yardık Allah'ın izniyle, devamını getireceğiz. E, nasıl bir iş, işe başladık onu, ondan bahsedeyim arkadaşlar. Burada e, malların altının e, affedersiniz pisliğini, yani tezeğini e, atacağız, temizleyeceğiz ve yemlerini karıp önlerine dökeceğiz arkadaşlar. Bu bu şekilde başladık. E, hani e, fiyat konusunu da ben size her zaman için açık ve net oldum arkadaşlar. Bundan sonra da biliyorsunuz hep aynı şekilde doğal bir şekilde açık ve net olacağım. Arkadaşlar bu yapacağımız iş için e, sekiz bin T L'ye anlaştık. Yani sabah ve akşam e, pisliklerini atacağız, yemlerini vereceğiz arkadaşlar. Sonraki zamanlarda Rabbim daha yürü kulum derse e, işte davar almayı falan düşünüyoruz arkadaşlar. E, çobanlık falan olacak. O zaman da tekrardan yine Fethi abimle masaya oturacağız. İşte piyasada çobanın fiyatı ne, işte ücreti ne, bunları konuşacağız arkadaşlar. E, toparlayacağız. Şimdi e, hançerle şilayı getirdik arkadaşlar. Bel- belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. İleriye bağladık, yerlerini oraya yapacağız. Bir bozo kaldı. Onu da evden buraya tekrardan şimdi gidip getireceğiz. Ee, bu şekilde başlangıç yaptık arkadaşlar. Fethi abime de bana da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bizim köpeklerimize de tot aldım. Ee, biliyorsunuz yabani hayatla iç içeyiz. Yani kendilerini çok iyi koru- korumaları lazım. Şu anda tekrardan bozoyu da aldık. Bozo da arka bagajda yatıyor. Ee, tekrardan köyümüze doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle giderken de ufaktan bir çekim yapayım. Ee, aslında gittikçe yükseliyoruz arkadaşlar. Yani bizim ilçe daha böyle e, Fethi, Fethi abigilin köyde e, köyden bakınca bizim ilçe gözüküyor. Yani bir nevi şöyle düşünün arkadaşlar. Deniz e, deniz seviyesi gibi bir şey kalıyor aynı bizim ilçe. Bayağı aşağıda kalıyor. Fethi abigilin o taraf bayağı yukarıda kalıyor. Acayip bir şey yani. Evet arkadaşlar, kralı indiriyorum. Gel babacığım.
Çek çek.
Dur gel. Gel. Hayır. Sakin.
Şeyi var ya, araba ister.
Arkadaşlar ala geliyor. Şöyle kenarda dur abi. Hayır. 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 Oğlum, hayır.
Şu tarafa çek çek çek.
Sakin.
Köpekleri çek hele bir.
Evet, gel. Gel bu tarafa.
Çek çek.
Gel bu tarafa. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin benim oğluma gel.
Heh.
Hoş.
Şeyler var ya.
He he.
Aynen. Gel.
Aferin benim oğluma ya. Aferin benim. Evet, kral da geldi arkadaşlar. Ee, yola devam Allah'ın izniyle. İyi, ala gelmiyor. Güzel.
Bu da almadığı sürece o köpek de almıyor ya.
Evet evet. Ala akıllı.
Hiç. Lüzumsuz yere değil. Öbürü olsa dalardı diğeri it.
He he.
İyi, bu küçüklerde bir şey demiyor.
Öyle dişi arıyor, dişi var mı diye. <laughs> Dişi var mı diye. Gel gel gel. Gel. Yapacağım gel.
Bu sanki memesi var la bunun.
Abi e, erkekler memesi yok mu? <laughs>
Ama bilmiyorum ki.
Daha büyük yani.
Çift şeyi olabilir yani.
He?
Hani e, ama şeyi de var.
Yok. Ee, senin alada da var. Belki tüyden gözükmüyor olabilir.
Allah Allah.
Hepsinde var aynen abi.
Ha.
Ee, gel gel. Burcu, babuşko. Gel. Evet. Şuraya kavuştu arkadaşlar. Şuraya kavuştu şuraya.
Hı. Onu da yerine götür.
He?
Yerine götür onu da.
Ha, onu da bitirelim. Gel oğlum. Gel bak gel gel.
Ee, şuna bak la. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Git sen, onlara uyma, sen git. Ha, büyüğe bağla.
Evet arkadaşlar, Bozo'nun yeri de burası. Ama buralara üç tane yuva yapacağız nasip olursa. Onları halledeceğiz. Kralımıza da kavuştuk. Tavuklar da yakıştı maşallah.
Ee,
Ee, hançerinden de Şiran'ın da totunu getirirsek tam olacak. Ya, ya, yakışıklılık görüyor musun abi la? Bin kere maşallah.
ee.
Vallahi bak. Dürzü.
Maşallah deyin arkadaşlar, nazar değmesin.
Ee, dürzü tam ya. Vallahi.
Şöylece kralımız da geldi arkadaşlar dediğim gibi. Şilamız burada. Hançerimiz burada. Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Dediğim gibi bozonun yerini buraya yapacağız arkadaşlar. Hançerin yuvasını buraya yapacağız. Şilanın da yuvasını tam da şuraya yapacağız arkadaşlar. Yani üçü bir arada duracak burada. Herhangi bir kurt murt geldiğinde gerçekten çok sıkıntı arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda göreceksiniz zaten videolarda. Ee, halledeceğiz. Ee, bu arada yine e, aynı şekilde han, hançer ve şiladan e, yavru alacağız arkadaşlar. Ee, şimdi birazdan da hançerle şilanın totunu getirir takarım arkadaşlar. Gece kurt gelir, bilmem bir şey olur, ne olur ne olmaz. Bunlara tedbir almamız lazım. Tamam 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 tamam. <laughs> Dürzüler sizi. Bozoş ne kadar efendi bak görüyor musun abi?
Öyle oldu.
Tam dürzü ya. Aferin benim oğluma, tamam. Ha.
Ha, yerini sevdi.
Aynen öyle, yerini sevdi. Sevilmeyecek bir yer mi ya? Şuna bak ne güzel. Ha?
Tilkiler düşünsün artık. Kurtlar düşünsün.
He, dil, tilkiler, kurtlar, domuzlar düşünsün artık. <laughs> Sa- savaşçılar geldi. <laughs> Evet. Arkadaşlar şu anda sobamı yaktım. Akşam yemeği yapacağız. Ee, evet gü güveç yapacağız arkadaşlar.
Güveç yapacağız birlikte.
Onu da videosunu sizlere çekeceğim. Arkadaşlar şu kediyle bak avcının oynamasını size göstermek istedim. Bakın bakın bakın. Al onu, al onu, al onu. Vay abi oynayışını bir görseniz. Evet şimdi arkadaşlar Fethi abi yemek yapacak. Güveç yapacak. Ben malların altını şöyle bir aşağı çukura bir kaydırayım. Orayı da bitirelim Allah'ın izniyle, bir atması kalsın. Ee, bayağı uğraştık çünkü ahır çok bayağı bir pislikti. Ee, onu toparlamamız lazımdı. Hani en azından her gün veya iki güne bir malların altını temizlersek e, hem bizim için rahat olur, e, gözümüze büyümez. Bizimkiler ürüyorlar, ne gördüler acaba o tarafta. E, hem gözümüze büyümez, e, hem temiz olur. E, sonra yem, yemlerini kararız. Bir de buna tasma aldık arkadaşlar. E, bunu boğmasınlar diye arazide ne de. Bu arada boynuna birazcık bol oldu ama inşallah kafadan neden düşürmez. Alada et gömüyor ya. <laughs> Hayırlısıyla arkadaşlar bir de e, nasip olursa bu e, ta, taksitli bir şekilde Türk Telekom'dan e, hanıma telefon almıştım. Şu anda bir, bir taksidi kaldı. Onu bitirirsem bitireceğim inşallah. E, bir de kendime telefon bulabilirsem orada e, bu e, Galaxy S yirmi dörtler çok pahalı arkadaşlar. Ondan alacaktım ama çok pahalı. E, ben de S yirmiye düştüm arkadaşlar. S yirmi e, fiyat olarak bana uygun. E, bir de e, kamera e, çekimi falan da güzel yani. E, o kadar da yani en azından Redmi, Redmi on iki şey Redmi sekize falan göre daha güzel.
Bu arada buranın ışıklarını e, nereden yakacağız? Yaksak mı acaba bilmiyorum. Hele bir gidelim bakalım. Barut Bey, Barut Bey de burada arkadaşlar. İnşallah bunu da zaman zaman çözeceğiz. Arkadaşlar şimdi biraz daha böyle ufak, zayıf, e, güçsüz olanları buraya ayırdık. Altlarına da saman koyduk. Orada yatıyorlar. Çünkü öbür tarafta büyükler vuruyorlar. Sen niye çıktın içeriden sen? E? Senin derdine ne oldu yani? Duramadın mı yani? E? Zibidi. Şimdi ben malların altını bir bu tarafa doğru kürüyüm arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yani şu ineklerin bastığı yeri aşağıya şuraya düşüreceğim. Bura, buralarda temizledim mi çok şükür fazla bir şeyimiz kalmayacak inşallah. Bundan sonra da dediğim gibi hızlı hızlı temizlersek gözümüze büyümeyecek yani arkadaşlar.
Ben temizliyorum, sen işiyorsun içine zibidi. <laughs> Evet arkadaşlar, şöylece bu tarafı komple temizledim. Sadece şu alanımız kaldı, orayı temizleyeceğim. İşte bu şekilde aşağıya indiriyoruz. Ondan sonra oradan da yükleyip dışarıya atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yemlerimiz de bazen böyle bu burunlarından yitiyorlar. Bu tarafa dağılıyor. Sonra ayaklarımızla tekrardan yitiyoruz. Ağızlarının önüne getiriyoruz. İnşallah buraya bir şöyle bir kapatma yapacağız arkadaşlar. Fethullah abiye söyledim, dedim dağıtamazlar, edemezler. En azından aynı şu şu şeye kadar bu tarafa bir tane daha yapacağız. İçine dolduracağız arkadaşlar. Yani şu şu yitme olayları olmayacak. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın ben yittim oraya. Bakın o kafayı sokuyor. Sok oğlum. Soksana lan dürzü. <laughs> Başka zaman olsa kalkarsın. Ağzıyla burnuyla geri bu tarafa kalkıyor arkadaşlar. Ee, tekrardan böyle gitmek derdinde kalıyoruz. Bazen de yetişemediğimiz de olabiliyor. Hayvan uzanamıyor daha doğrusu. Bu da olabiliyor. Hu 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 hu. Bakın arkadaşlar. Bakın. Habire öyle dipteki şeylere yetişmek için böyle yitiyor. Çık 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 çık. Arkadaşlar şimdi buraya başladık. Ee, yalnız dediğim gibi ahır bayağı bir pisidi. Ee, sonuçta Fethullah abi tek başına olduğu için <clears throat> zorlandı. Zorlanmış. Ee, şimdi ahırı öyle bir temizliyoruz ki yani bir daha e, derdimiz ne olacak işte? Sadece şuradaki malların altındaki pisliği almak ve yemlerini dökmek olacak arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Tabi ufak tefek bir şeyler de çıkabilir. Onları da yapacağız. Şunlar da kaya tuzu arkadaşlar. Yalıyorlar. Yani bakın arkadaşlar, daha önce burayı yittim. Tekrardan burunlarıyla böyle açıp içini yiyorlar yani. Mesela bu. He, buraya yitiyorlar. Şimdi burayı kapatma yaparsak gitseler de e, bu tarafa gelmeyecek. İçinde kalacak. Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik. Şimdi e, yemek yiyeceğiz, akşam yemeği nasip olursa. Barut Bey gel yanıma. Gel bacım, gel bacım, gel. İnşallah Barut Bey de e, olacak bir şeyler ya. Yapacak bir şey yok inşallah. Düzelir. Ya karakteri aslında güzel ama arkadaşlar e, biraz değişik bir şey ya böyle. Anlatamıyorum yani, bilmiyorum da. Ha, biliyorsunuz ya zaten neyin olduğunu. İnşallah çözeceğiz ya. Evet arkadaşlar. Şöylece güveçimiz pişiyor. Yalnız pişimini size gösteremeyeceğim. Çünkü videoyu size yetiştirmem lazım. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Destek, destekleriniz önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.